Oynayacağız. Dur oynayacağız. Küçük ayı gibi, oyuncak ayı gibi.
Dur bir oturayım şu saat.
Ama çok yalan.
Gençlik Meclisimizdeki gönüllülerimizle birlikte Büyükşehir Belediye'mizin şehrimize kazandırdığı Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret ettik. Bizlere böyle bir imkanı sunduğu için, şehrimize böyle bir e, tesis kazandırdığı için Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Buraya gel buraya. Bunlar biraz şey ya.
Aynısı ya.
Hadi bakalım
yanına
Durmuyor, durmuyor.
Dur dur durmuyor.
Bunlar kucağa alışmamış. Evet.
Bunu sakın deneme, karnını ellediğin zaman kızıyor bu.
Bu sakat yani. Eğilecek mi bak?
Bu karnını ellediğin zaman kızıyor.
Efe bence salonu. Şuraya baksana. Şuraya bak. Kedi.
Hazırda bekliyor.
Uzat bakalım.
Dokunamıyorum.